Paspasalı.
Merhaba. Merhaba abi. Okulumuzun kamerası.
Çocuklar, kaybolun ortadan hemen. Siz nereden geliyorsunuz?
Bütün koridorlarda mavi ışık, ikaz ışıkları yanıyor. Bahçede ise sarı ışıklar yanıyor. Bahçede olmasının, sarı ışıkların seçilmesinin sebebi aydınlıkta daha rahat sarı ışıklar fark edilmesinden dolayıdır.
Okullarımız bu projeye başlamamızın sebebi okullarımız genelde yerleşim yerlerinin tam ortasında. Binalar da çok katlı olduğundan dolayı zil sesleri oradaki yaşlı insanları, hastaları, çocukları, bebekleri çok rahatsız ediyordu. Bu şikayetlerin önüne geçebilmek için önce zili kaldıralım dedik. Fakat bunu destekleyici sürekli olması için de zili kaldırmanın başka bir şey yerine getirilmesini daha destek olacağını düşündük. Onun için de bu ikaz ışıklarıyla bu işi destekledik ve şu anda da çok güzel sonuçlar aldık. Etraftan da çok teşekkürler. Özellikle yaşlı ve hasta insanlardan, yakınlarından bize övgüler geliyor ve bundan dolayı da çok memnunuz. İlk zamanlarda acaba uyulabilir mi, zaman derse girip çıkmalarda zamana tayin edebilir miyiz diye endişeler oldu. Özellikle öğretmen arkadaşlardan. Daha sonra uygulama sürecinde en çok da öğrenciler buna uyum sağladı ve de çok büyük bir memnuniyet aldık. Özellikle çevremizdeki insanlar bu konuda bize büyük iltifatlar yaptılar. Çok memnuniyetlerini ifade ettiler. Biz de bundan çok onur duyduk. Özellikle bir hastamız vardı. Ben çok rahatsız oluyorum diye bize hatta şikayet dilekçesi vermişti çeşitli kurumlara geçen yıl. Biz önce onu anlayamamış, tepki göstermiştik. Okul, zil, bunlar gayet normal şeylerdi. Fakat daha sonra bunları düşününce de şu andaki zil uygulamasından bu ışıklı sisteme geçişte hem öğrenciler açısından derse giriş çıkışlarını artık kendileri tayin ediyorlar. Daha çok böyle bir dışarıdan etki ile değil de kendi zamanlarını kendileri tayin etme açısından çok büyük bir uyum gösterdiler ve çok da memnunuz.
Öğrenciye, kontrolü öğrenciye vermekte amacımız. Bu uygulamayı da çevreden gelen gürültüyle ilgili şikayetler üzerine başlatmıştık. Ta başlangıçta tabii kaygılarımız vardı. Bu uygulama nasıl olur? Öğrencilerimiz uyum esnasında, uyum sürecinde bir takım sıkıntılar yaşar mı gibi bir takım sıkıntılar, sorunlar dile getirdik. Zaman zaman bunları kendi aramızda tartıştık ama çok kısa sürede bu sorunları aştığımızı düşünüyoruz. Bu sorunları aşmakta da tabii ki öğretmen arkadaşlarımızın katkısı çok büyük. Özellikle nöbetçi öğretmenlerimiz, derse giren öğretmenlerimiz öğrencilerimize örnek davranış sergileyerek bu davranışın daha kolay, kısa sürede yerleşmesinde büyük katkıları oldu.
Güzel. İlk başta yani problemler oldu. Yani geç girmeler oldu. Fark edemedik zilin çaldığını ama yavaş yavaş alıştık.
Bu ışık yani zilin kapatılması da özellikle öğrencilerin zamanı düzgün kontrol edebilmesi için, zamanı böyle ne zaman nasıl, ne zaman saatin kaç oldu mesela hesaplayabilmesi için yapıldı. Yani faydalı diye söyleyeyim.
Derse girip çıkarken zorlanıyor musunuz hiç?
Derse girip çıkarken yani başta zorlandık ama yavaş yavaş alışıyoruz. Işık söndü mü ders bitmiş oluyor, teneffüs başlıyor. Mesela zil çaldığında derse gireceğimiz zaman bakıyoruz ışığa. Işık yanıyorsa içeri giriyoruz, yanmıyorsa biraz daha bekliyoruz. Bir de dijital saat var. Dijital saate de bakarak da saatin kaç olduğunu öğrenebiliyoruz.
Gerçekten çok iyi bir şey oldu. Zili duymadığımız zamanlar çoğu zaman hem saatimiz hem de ışığımızı bakıyoruz.
Işık uygulaması çevredeki insanlar açısından çok iyi bir uygulama oldu. Onlar rahatsız, onlar her gün birçok kez bu zili duyuyorlar ve sabahçıların zillerinde ise rahatsızlık duyup sabah rahatsızlıklarını belirtmek için buraya geliyorlardı. Bu uygulama sonucunda artık zillerimiz kaldırıldı. Işıklar yanarken biz dersteyiz. Işıklar söndüğü zamansa teneffüse giriyoruz. Bu uygulamaya ilk başlarda biraz, bu uygulamada ilk hafta birazcık zorlandık. Ondan sonra hepimiz alıştık bu uygulamaya. Artık hiçbir zorluk çekmiyoruz. Çevredeki insanlar bundan memnun. Bizim için de bir sorun yok. Biz hepimiz alıştık bu uygulamaya.